Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün ormanda uzun bir aradan sonra Shaco oynuyoruz arkadaşlar. Umarım güzel, eğlenceli bir video olur. Bu arada yorumlarda görüyorum, bazen soruyorsunuz Shaco'yu bıraktın mı, neden Shaco videosu çekmiyorsun diye. Birçoğunuza metada olmadığını söylemiştim zaten Shaco'nun. Aslında şöyle win rate'ine bakacak olursanız Shaco metadaydı aslında ama win rate'inden daha ziyade şöyle bir durum var arkadaşlar. Shaco power farm yapamadığı için ormanda çok fazla geri düşüyordu. Öyle bir sıkıntısı vardı. Ama biz Shaco main'ler bunu kanlı kılıç alarak, ki benim çok önceden bir videom vardı. Furkan onu buraya koyar şu anda arkadaşlar, bakarsınız. Dakika 20'de solo baron alabiliyordunuz Shaco ile. Ben kanlı kılıcın bir build'ini göstermiştim size. Dakika 20'de full life steal ile beraber gidip 20 saniyede hiçbir hero'nun yapamadığını Shaco ile yapabiliyordunuz. Şunu düşünebilirsiniz şu anda. Ya evet, başka hero'lar da baron alabilir. Evet, alabiliyorlar arkadaşlar ama şöyle bir fark var. Ha, kutuyu birazcık geç atmışız. Problem değil. Konuşurken onu kaçırmış olabilirim ama sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle çıkarız. İki tane şuna, bir tane buna aynı anda alırız. Arkadaşlar Shaco 20 saniyede alıyor. Yani mesela Master Yi'yi de kesebiliyor fed olduğunuz zaman. Olaf da kesebiliyor. İşte kesebilen bir iki tane daha hero var. Ama Shaco'nun diğerlerinden farkı klonuyla, yani Necati ile beraber Baron'u kesmeye başladığınızda 20 saniye gibi çok kısa bir sürede Baron'u kesebiliyordu. Shaco'nun öyle bir artısı var. O build şu anda geri döndü. Neden geri döndü biliyor musunuz? Mesela ormanda Shyvana'ı düşün. Shyvana'yı aldığınız zaman power farm yapmak istediğinizde gank atacak bir yer olsa da olmasa da farm yapabiliyorsunuz. İşte hakeza Evelynn'de de öyle. Ama Shaco'yla mesela diyelim ki bot lane'den rotasyon yaparak başladınız. Mesela şu an benim bot lane'im ittirmiş olsaydı benim yapabilecek hiçbir şeyim yoktu. 2 olsunlar, gireceğim bu arada. Tamam. Bir tur bekleyelim. Bura wardlu mu? Değil. Oh, çok güzel oldu arkadaşlar. Tamam, eşe de döneriz. Yani beni güzel fokusladılar ama ben ölmem bu arada burada. Ah, gözüktüm bu arada. Kötü oynadı ya bizimkiler. Onlarda da işte Soraka'nın olması böyle bir artıydı. Ne oluyordu arkadaşlar? Gank atacak yer bulamadığımız zaman Shaco kill alamadığı zaman otomatikman geri düşebilen bir şampiyon. Biz de geri düşüyorduk. Çünkü avcı tılsımı alıyoruz. Çoğu zaman orman eşyasını bitirmiyoruz. Orman eşyasını bitirdiğiniz zaman da çünkü hasardan düşüyordu. Öyle bir problem vardı. Bizim arkamızdan Kayn geldi. Bedava kill mi topluyorsun Kayn?
Hem de double ha. Yani garip. <laughs> Biz o kadar uğraştık, canımız çıktı. Adam gitti bedavadan 2 kill aldı. Ne oynayacakmış? Darkin oynayacak bir de. Po. Gölge. Güzel. Olur öyle. Yapacak bir şey yok. Rakip bot lane bizimkilerden bir tık daha zeki olabilir. Elimizden geleni yaparız. Bu arada ben bayağı da Shaco oynuyorum arkadaşlar. Shaco oynamıyorum diye bir şey yok. Yayınlarda oynuyorum. Onun da müjdesini vereyim bu arada yayına gelen arkadaşlar için. Bu arada partner olduk. Gelip bugüne kadar yayınlarda destek olan, varlığıyla, sohbetiyle bize moral motivasyon veren, yanımızda olan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün Twitch'ten mail geldi. Partnerliğimiz onaylanmış. Artık Twitch'te de partner olduk. Onu da söyleyeyim. Tekrardan gelen herkese çok teşekkür ederim. Yayınlarda oynuyorum arkadaşlar. Hatta rank da kasıyoruz yayınlarda. Lig de kasıyoruz. Gelirseniz ben daha önceden de söylemiştim. Hani lig kasma işlemlerini falan canlı yayında yapmak benim için daha çok hoş oluyor. O tryhard maçlar falan. Gelirseniz yayınlarda katılabilirsiniz. Pazartesi, çarşamba, cuma ve cumartesi günleri akşam genelde 9'da yayında oluyorum. Slow vermeye devam etmek için şu anda atmıyorum E skill'imi. Atsam bir tık daha fazla slow verirdim ama Warwick'in W skill'i yoktu sanıyorum ki. Güzel. Dönerdim bu arada da. Gerek yok. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Warwick'in W'su yoktu diye düşünüyorum. Tekrardan geri dönmek istiyorum. Ward da yoktur herhalde orada. 5 level olmuş. Bakalım Kayn'e. Kayn 4 level ama Kayn de 5 level olmuş olabilir şu an arkada bir yerde. Aldık. Aldık. Güzel. Gayet güzel oldu. Warwick'in TP'si var mı? Warwick evet TP ile girmiş. Solo top Warwick oynanıyor bu arada. West'teyiz. West'te oynandığını daha önceden söylemiştim. Şöyle bir Elo'ya bakalım. Canon Diamond'mış, Gold'muş. Bir tane Silver var. Diğeri de Gold arkadaşlar. Dereceli esnek girdim. Öyle hem muhabbet tadında hem chill tadında bir oyun olsun. Size de işte Shaco ile ilgili neden bugüne kadar oynanmadı, ne de işte onları anlatayım rahat rahat diye. Arkadaşlar geçenlerde yayında anlattım. Shaco'nun neden oynanmadığını, bırakıldığını, az tercih edilmeye başladığını, benim neden size tavsiye etmedim. Mesela diyelim ki top lane'e gank attık, top lane'den çıktık. Üzerimde mesela şu anda çarp yok. Tamamen arkadan vurarak, kutumu kullanarak, korkutarak dönmeme rağmen ormanda bakın canımı dolduramıyorum. Canımız sabit kalıyor. Neyse arkadaşlar. Kill almadığınız zaman otomatikman Shaco geri düştüğü için ben Shaco'yu önermiyordum. Ama kanlı kılıç çıktığınız zaman kanlı kılıcı da farm yapma bedeli olarak düşünebilirsiniz. Kanlı kılıcı alıyoruz. Aldığımız zaman kanlı kılıç öldürür bu arada bizi. Tamam. Kara hasatımızı aldı. Ve bu adam benim redime gidecek şu anda. Çünkü bot lane'im sağ olsun 2 kill aldı. Direnelim. Birazcık yardım isteyelim.
Oy o ne ya? Çok güzel be. Helal olsun lan sana. Adam geldi bildiğiniz flash'la geçti. Selamun aleyküm. O bizim jungle'ın rediydi kardeş dedi. Tekme tokat dövdü. Vallahi helal olsun <laughs> çocuğa. Ben hiç hayatımda daha önce böyle bir şey görmemiştim. W fail attı ama güzel hareketti. Yani oradan <laughs> flash'la geçmek cidden güzel hareketti. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Shaco'da early'de Ignite'ınız yokken pek güçlü bir karakter olduğunu, yani olmadığını söylüyorum zaten. Shaco early'de üzerinde Ignite yoksa güçlü bir karakter değil. Adam da bunu biliyor. Bildiği için zaten ormanıma giriyor. Botta bir de kill aldı. Baktığınız zaman 2 kill'i vardı yani. İyi durumdaydı ama saygı duymadı. Çünkü ben mobil bir karakterim. Q'la kaçabilirim. Önüme kutu koyabilirim. Kafama göre oradan kaçabilirim. İstemediğim zaman ölmüyorum. Hatta yayınlara gelenler şunu da biliyorlar. Biz genelde Shaco ile arkadaşlar rank kasarken 20-25 dakika boyunca neredeyse hiç ölmüyoruz. Çünkü Shaco ölmeyi reddeden bir karakter. Yani siz eğer ben burada öleceğim ama fight'ı kazandıracağım diyerek intihar etmeye girmezseniz karakterin zaten ölmemek için skill seti var. Yani ultisiyle skill dodge'layabiliyorsunuz, hasar azaltabiliyorsunuz yani o an dodge'ladığınız skill'le beraber. Q skill ile görünmez olabiliyorsunuz. Önünüze kutu atıyorsunuz falan derken karakter ölmeyi reddediyor yani. Kayn'e baktığımız zaman da Kayn top lane'de. Blue'sunu almış. Biz de buradaki Drake'i alabiliriz bedavadan. Necati'ye tanklatacağım. Necati'ye tanklatmanın olayı çok basit arkadaşlar. Necati'yi ağzının dibine sokuyorsunuz Drake'in. Drake en yakınındaki hedefe saldırıyor. Sanıyorum ki Kayn buraya yetişebilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Şu tarafa bir tane daha kutu koyayım. Duvarın içinden geçmeye çalışırsa eğer olur da. Tamam aldım. Bakalım şöyle bir ormanda Blue'sunu aldı diye biliyorum. Bir şeyler var mı? Gromp var ama değmez. Eğer çünkü şurada görüş varsa Ashe ultisini atmadı demin. Ashe ulti atarsa beni orada öldürürler. Şu an top lane'dedir. Yani gidecek başka bir yeri yok. Ben olsam top lane'e çıkardım. Şimdi bakın arkadaşlar Kayn'in farmına bakalım 44. Ama biz aşağıya gank falan attık. Drake aldık. O arada o 50 farm'a çıkmıştır. Belki de benim ormanıma girmiştir. Ormanımı taciz ediyordu. Ben şu anda clear olarak çok hızlı değilim. Neden çok hızlı değilim? Şimdi Kayn'e baktığınız zaman adam ormana giriyor. Bir de üstüne Tiamat çıkıyorsunuz. Karakter ormanı deliyor. Yok ediyor. Zaten bu adamı sen öldürsen de oyundan hiçbir şekilde düşmüyor. E skilliyle ormanda can doldurabildiği için işte Q skill'inin verdiği alan hasar, W skill'inin verdiği alan hasar falan derken bu adam rahat rahat ormanda farmını yapıyor. Benim ormanıma bile girebiliyor hatta. Blue'mu almış mı? Almamış. Şurada bir yerde pusuyor olabilir. Şöyle bir tarayalım. Mid'e gitti. Şunu keserken mid'i izleyelim. Güzel hareket. Zorlayacaklar mı? Zorlamıyorlar. Güzel. Kurtuldu orada. Bizim ama mesela sürekli olarak canımız azalıyor. Bu yüzden işte Shaco'yu tercih etmemenizi söylemiştim. Çünkü takımınız da iyi olmazsa, takımınız yani bilmezse Shaco varken takımda nasıl oynaması gerektiğini. Ormanda bakın canım azalıyor şu anda. Neden canım azalıyor? Çünkü kill alamıyorum arkadaşlar. Kill alsam canım azalmayacak. Bakın burada kim var? Kayn var.
Onu ben aldım. Bunu da aldırdım. Bunu da aldırdım. Çok güzel vallahi var ya. Necati'yi terse doğru açtım. Necati'yi terse doğru açmamın en büyük sebebi şu. Hasar yemeyelim. <laughs> Dedim ki ne oluyor? Niye kule bana vurdu? Yani şöyle aşağıya doğru tuttum mouse'u. O şekilde açtım. Warwick de tribe girmiş, çocukları soru işareti atıyor. Kanka orada biz o gank'i görmeseydik <laughs> sen yoktun. Güzel oldu arkadaşlar. Bir kill aldım. 58 farmım var. Hiç ölmedim. Dakika 11 bakın Kayn 2 kere öldü. Shaco'yla size ya en büyük tavsiyem budur. Çünkü şu anda gerçekten bu karakter ormanı diğer karakterlere göre çok hızlı dönmeyip ormanda can dolduramadığı için orman eşyasının çıkmadığını süre zarfı boyunca başı belaya giriyor. Bundan da kurtulmanın en kolay yolu, şurayı bir saniye atlatalım. Şöyle güzel. Mesela bakın zorlandım yani şu anda ormanda farm yaparken bile zorlandım. Bundan kurtulmanın en kolay yolu kanlı kılıç çıkmak arkadaşlar. Kanlı kılıç çıktığınız zaman tüm bu derdiniz, tüm bir tasanız kalkıyor. Üstelik Counter Jungle'a 1v1'e girdiğinizde tam bir canavara dönüşebiliyorsunuz Shaco'yla. Ne yapacağız? Elimizden geldiğince free kill kovalayacağız. Shaco asla alnının teriyle kasmaz. Shaco oynarken mesela TR serverında şu muhabbete çok fazla denk gelebilirsiniz. Shaco sen de ne kadar beleş kill var hepsini topladın ağzına. Evet zaten karakterin doğası bu arkadaşlar. Beleş kill toplamak zorundayız. Biz beleş killleri kovalayacağız oyunda. Öyle de E skillimizle beraber gideceğiz. Nerede ne kadar beleş kill varsa hepsini yapışacağız. O beleş killleri toparlayacağız. 200-300 hasar çıkartacağız. Ignite atacağız. Kill toplayacağız. Sonra takımı taşıyacağız. Shaco takımı taşıyabilir mi? Evet, early'de öne geçen bir Shaco oyunu yok eder. İkinci olarak her zaman savaşçı çizmesi çıkıyoruz arkadaşlar. Savaşçı çizmesinin çıkmamızın sebebi yine orman dönmemizi kolaylaştırmak. Zaten ganklerde elimizden geldiğince arkadan vurduğumuzda, Tiamat patlattığımızda, E attığımızda, Ignite attığımızda hasar çıkartıyoruz. Amacımız Tiamat'ın yanına savaşçı çizmesi çıkarak hasarımızı arttırmak. Öldü. Tertemiz öldü. Çünkü neden biliyor musunuz mu? First Tower'ı alacağım diye orada fazla abarttı. Abarttığı için de öldü arkadaşlar. Şimdi üzerimde Tiamat var. Tiamat'ın yanında savaş çizmesi var. Atak speed'im var. Bakın ne kadar rahat kesiyorum. Büyük kuşlara vururken diğerleri ölüyor. Rahat rahat farmlıyoruz şu anda. Zaten Warwick top lane'de kastırmıştım. Verdi mi? Verdi. Shutdown'unu verdi. Kayn Shaco'ya karşı güçlü bir pick arkadaşlar. Darkin olduğu zaman da güçlü. Assassin olduğu zaman da güçlü. Kastığınız zaman Shaco'yu darlayabiliyorsunuz. Hatta benim böyle 0.1 saniyede Shaco teklediğim yayından bir kesit vardı. Onu da bir gösterelim. Kayn güçsüz bir pick değil yani arkadaşlar Shaco'ya karşı. Ama iki karakteri de biliyorsanız şunu unutmayın arkadaşlar. Shaco'nun yapabilecekleri her zaman çok daha fazladır. Karşısındaki kim olursa olsun, hangi matchup olursa olsun Shaco'nun yapabilecekleri hep çok fazladır. Şimdi şuradan taraya taraya mid'e doğru bir gidelim. Bot lane'de işim yok. Mid gank yiyecek şu an, bunu biliyorum.
Gösterdim kim olduğumu. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil kim olduğumu göstermem. Oradan çıkışı yok zaten onun. Hemen burayı seriden itelim. Bot lane'e doğru tekrardan yola çıkacağım. Çünkü Kayn bot lane'e gidecek arkadaşlar. Drake var. Demek ki Drake'i biz aldık. Dememe kalmadan gitmiş bile. Çok güzel. Bunu da burada tekledik. Kule orada ölmüş ama şurada bir pink ward var. Onu biliyorum. Oradan Q'la geçersem gözükmem. Pink ward bizi göstermez. Ama şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Arka tarafta base atacaklar ya, biliyorum. Çok derinde base atıyorlar. <laughs> O kadar uzakta base atmalarını beklemiyordum. Darlayayım mı diyeceğim. Kayn'e bakalım. 9 saniyesi var. Bedavadan Blue'sunu alabilirim. Çok güzel. Kanlı kılıcım bitti sayılır bu arada. Lan? Öyle bir dünya yok ki kanka. Abi çarpım var zannediyorum. Çarp atmaya çalışıyorum. 3 kere bastım çarpa. Şey zannediyorum. Elimde çarp var. Kurtlara çarp vuracağım. Can gelecek ama bir türlü gelmiyor dedim. Ne alaka? Kafamı en son aşağı çevirdim. Çarpım yok. Sonradan aklıma geldi. Blue'ya çarp attım. Hasaki'ye vermeyelim diye. Olsun. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar geldik. Kanlı kılıç eşyamızı aldık. Bu arada Kayn'e ölmemin sebebi çok fazla eşya kasması. Hani bedavadan çok fazla kill verdiler Kayn'e ama problem değil. Kanlı kılıcı aldık. Kanlı kılıçtan sonra hep anlattım. Bu karakterin core eşyası Draktharr. Core eşyası Draktharr olduğu için Draktharr'ı her zaman almak zorundasınız ama şu metada ilk önce kanlı kılıç çıkıyoruz. Kanlı kılıç çıkmamız bizim için çok iyi. Bakın şu anda ormanı yok ediyor. Tereyağı gibi orman dönüyoruz arkadaşlar. Şu an o kadar güçlü ki orman konusunda. Farmda hiçbir şekilde geri kalmıyoruz. Aksine sürekli fark atmaya devam ediyoruz. Ormana giriyoruz. Hızlı bir şekilde clear atıyoruz. Hemen arkada ne oluyor orada? Hemen akabinde de gank atıyoruz. Çok güzel. Atamaz bu arada. Direktman vurduk arkadaşlar Ignite'da. Ölsün istedim. Arkasında Soraka var çünkü. Olur da Warwick'in içine girer de bir şeyler olurdu. Çıkar Soraka can basar falan, hiç gerek yok. Bedava Drake'im var benim burada. Geliyoruz, vuruyoruz. Necati'yi çıkartıyorum. Necati'yi ağzının dibine sokuyorum. Bakın çıkardıktan sonra sağ tuşla bu tarafa bir kere tıklıyorum. Yürürken bir anda Necati'ye saldırı komutu veriyorum. Öyle olunca hiç vakit kaybetmeden Necati en yakından Drake'e saldırıyor. Ben de 1-2 metre uzaktan Drake'e saldırdığım için ne oluyor? Otomatikman Drake en yakındakine vuruyor. Bu videoda elimden geldiğince size nasıl tertemiz Shaco oynanır? İşte Shaco oynarken şu anda bu metada nelere dikkat etmemelisiniz? Ne yapmanız gerekiyor? Bunu anlatmam gerekiyor. O yüzden size bunu anlatıyorum. Bunu yayında anlattım. Yayında geçenlerde 5-6 tane üst üste yayında Shaco oynadığımız bir yayın var arkadaşlar. Girdim 5-6 maç üst üste Shaco oynadım. Hiç aralık vermeden. Gösterdim çünkü nasıl olur ne gider. Önce ben kendim bunu arkadaşlar denedim, test ettim. Dedim ki Shaco oynasak şu anda Ranked'da nasıl, güçlü mü, iş yapar mı?
Ne durumda Shaco? Buna baktım. Sonra Shaco'nun iş yaptığını görünce arkadaşlar dedim ki bunu izleyicilerimle paylaşabilirim artık. Ne alaka? Niye bana buradan ulti geldi? <laughs> Ne oluyor? Blue çalacak. <laughs> Adam Blue'mu çalacaktı ya. Arkadaşlar ormanınızı mutlaka clearliyorsunuz. Gideceğim şimdi mid lane'e. Çok vururuz bu arada. Hop. Hakkımız ya o. Hakkımız o. Ama Warwick orada birazcık saçmaladı. Birazcık çıkması zor olacak. Kayn onu kapatıyor olabilir şu anda. Koşalım biz de. Direkt adamın ormanına gireceğiz. Her şeyi alacağız arkadaşlar. Çok vuracağım bu arada yine. Yine çok vuracağım. Şuraya bir kutu koyalım. Warwick öldü zaten. Aynen çarpla öldürdüler hatta. Cannon'da ulti var. Dikkatli oynayacağım. Çok fazla üstlerine gitmeyeceğim yani şu anda. Artistik yapmanın anlamı yok. Geri gelebilirim. Temiz oynayacağız arkadaşlar. Shaco şu anda hani böyle tamamen gideyim adamlara saldırayım, adamları yok edeyim tarzında oynanacak bir karakter değil. Bak Shaco players really make me hate myself. Adamın yazdığını okudunuz mu? Evet, tam olarak bunu vermeniz gerek. Korkakmış gibi oynayın. Adam desin ki ya bu adam benimle niye hiç 1v1 atmıyor? Neden dövüşmüyor? Adama bunu verin ama adamı da her 1v1 yakaladığınızda tekme tokat dövün arkadaşlar. Aptal olsun. Şu an mesela bakın ben size şunu söyleyeyim. Kayn ne zannediyor biliyor musunuz? Ben ondan korkuyorum zannediyor. Hasaki ne zannediyor biliyor musunuz? Ben ondan korkuyorum zannediyor. Sizce korkuyor muyum? Üzerimde bakın 1.67 atak speed var. Keskin sağanak var. Ben o adama bir tane vursam atak speed'im 2.50 olacak. 2.50 ile ben R'ye bastığımda Necati gelecek. İki kişi 2.50 atak speed'le ona iki tane vurduğumuzda ne olur biliyor musun? Takla atar. Ama ben ona bunu vereyim. Benden kaçmasın. Korkutursam, ürkütürsek avımızı arkadaşlar kaçarlar. Kaçmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Şu anki güncel build'im. Draktharr'ı çıkıyorum. Önce kanlı kılıcı alıyoruz. Tiamat'ı alıyorum, sıralamayı göstereyim. Önce Tiamat alıyoruz. Tiamat'tan sonra savaşçı çizmesi. Savaşçı çizmesini aldıktan sonra da arkadaşlar Sanguine Blade yani kanlı kılıç. Akabinde hemen Draktharr. Draktharr bittikten sonra da hemen akabinde arkadaşlar Draktharr'ı çıkar çıkmaz yapmanız gereken şey Haşmetli Hydra'ya çıkmak. Çünkü arkadaşlar şu anki metada mutlaka rakip takımda kim olursa olsun hep bir burst atan bir karakter oluyor. Bir tane oluyor, iki tane oluyor. Özellikle Akali'ler. Ya Haşmetli Hydra'yı Akali varken daha bile erken alabilirsiniz. Bakın göstereyim. Hasarıma bir bakalım. Bakın çıldırtmalık. Çok vurdum ama Sorakası olduğu için ölmedi. Yani orayı mesela slow motion izleseniz çok vurdum. Ama adamın Sorakası olduğu için ölmedi arkadaşlar.
Şuraya girelim. Hemen bir canımızı dolduralım. Öyle can azaltmaya son arkadaşlar. Shaco oynarken artık ormana girip can dolduracaksınız. Şuraya şunu bir koyalım. Şurayı şöyle bir tarayalım. Girelim. Baron'a da yapışalım. Baron'da da çok iyi durumdayız bu arada. Bakın 1.72 ile vuruyor. Baron'a gayet iyi çalışıyoruz. Hiç korkacak bir şey yok. Buna da bir tane patlatalım. O da ölsün. Tertemiz. Hemen reset alalım. Bakalım Haşmetli Aydan bitmiş mi? Bitmemiş ama problem değil. Gayet iyi durumdayız. Buradan bunu alıyorum. Geliyorum arkadaşlar yan taraftan bu eşyayı alıyorum. AD'ye ihtiyacım yok. Sıvışma her zaman daha iyidir. Rakip takımda bakın Ashe var. İşte Soraka var. Ondan sonra Canon var. Ben sıvışma alsam yeterli. 2100 canım var. Haşmetli Ayda'ya çıktıktan sonra canım daha da fazla olacak zaten. Can çalmam da var. Fazladan vurmama gerek var mı? Yok. Skill setim zaten beni vurduruyor şu anda gayet güzel. Ne yapacağız? Burada hemen. Şurada biri var. Ben oraya sarkacağım. Ben Hasaki'ye bakın. Hasaki'yi izleyin arkadaşlar. Yok oldu. <laughs> Çünkü neden biliyor musunuz? O beni her gördüğünde niye saldırmak istiyor? Ben size söyleyeyim. Bizi güçsüz zannediyor. Şu an var ya çıldırıyordur. Bu Shaco nasıl bu kadar vurabiliyor diye. Girmeyelim. Bakın. Şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Selamun aleyküm. Şöyle. Bir E atalım. Necati koş bakayım oğlum. Neco. Neco da öldürebilirdi ama olsun. Gayet iyi durumdayız. Çaldın Kayn. Gel kankam çal. Nereye gidiyor? Onu bir yakalayalım. Diye o benim ondan kaçtığımı zannediyor. Sabahtan beri artistik yapıyor arkadaşlar. Kaç level? 11 level, ben 15 level'ım. Çünkü farmı inanılmaz yapıyoruz. Bir tane vurun da düşsün be. Oo, cooldown'u dönmüştür arkadaşlar. Eğer full duvarda giderse zaten 2 saniye cooldown'u. 3 saniye falan olması lazım. Selamun aleyküm. <laughs> Şu an kanserliyoruz mesela bakın. Ben hep safe oynuyorum, düşünerek oynuyorum, aklımı vererek oynuyorum oyuna. Tüm bunları birleştirdiğiniz zaman ne oluyor? Farm'da öndeyim, kill'de öndeyim, level'da öndeyim, her şeyde öndeyim. Drake'e bakın, objektife bakın, her şeyde öndeyim. Kayn öyle de bedavadan kill topladı, önümüze geçti. Ama o bizi önümüze geçti diye biz daha çok ganklere yoğunlaşıp hata yapmadım. Hataya meyilli oynayıp gank ata ata sürekli kendimi öldürüp oyundan düşürebilirdim arkadaşlar. Ne dedim? Ölmeyeceğiz. Shaco oynarken şu anki metada ölmeyeceksiniz. Eğer ölüyorsanız oyun stilinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bakın gank atmayın demiyorum. Tabii ki de gank atacağız. Ben mesela şu anda 22 skorda katkım var. Kayn'e bakın 10.
O 10 skorda katkısı varken benim 22 skorda katkım var. Gank atıyorum. Fight'lara giriyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, takımın 30 skoru var, 22'sinde katkım var. Bu bir jungle için çok iyi bir skor. Şimdi Haşmetli Hayra'yı aldık. Core build'imiz bu. Bunu çıkmanız gerekiyor. Bu cebimizde bunu not aldık. Bakalım rakip takımda kimler defans kasıyor. Bir tane defans kasan adam var. Şimdi bir tane defans kasan adam için kalkıp da son fısıltı eşyasını almaya gerek var mı? Bence yok. Bir tane adam da var zaten. O da zaten Zhonya'nın üstüne farklı bir şey çıkmayacak. O yüzden son fısıltı almama gerek yok. Son fısıltıyı dodge'layabilirim. Baktığınız zaman da geri kalan adamları ben zaten kütür kütür tekleyebiliyor muyum? Şu anda beni en çok hasar çıkartacak, en çok hasara yönlendirecek eşya Ebedi kılıçtır. Buradan gelirim bir tane ebedi kılıç alırım. Ebedi kılıç aldıktan sonra arkadaşlar o zaman baya baya vurmaya başlarız. Şimdi ben Youmuu alsam, Youmu'nun benim üzerindeki artısı şu. Eğer maç zora gitseydi, adamları zor kesiyor olsaydık, zor kill çıkartıyor ya da zor farmlıyor olsaydık Youmuu almaya giderdim. Çünkü ebedinin şu 40 ataklık eşya bölümünü ilk önce aldığınız zaman çok fazla uçurmuyor. Ama kalkıp da o 1300 gold'u mesela kalkıp gidip şuradan bunu aldığınız zaman Sterip'tir, yani zırh deşme eşyası aldığınız zaman bayağı bir hasar olarak sizi öne geçiriyor. Ama şu an benim kafam rahat, öndeyim. Farm olarak da iyiyim. Bedavadan farmlayabiliyorum. Adamlar benden zaten korkuyorlar. Adamların ormanında, kendi ormanıma da her yere girebildiğim için ne yapıyorum? Dedim ki ben ebediyi bitiririm. Ben bu parayı kasarım. O yüzden önce ebediye gidiyoruz şu anda. Ben bunu sanki yakaladım ya.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Ignite'la durdurdum. Mecburdum Ignite'la durdurmaya. Yoksa base atacaktı arkadaşlar. Birazcık şerefsizlik yaptık ama <laughs> bu gerekliydi ya. Gerçekten gerekliydi yani. Ne olacak şimdi bu fightlarında mesela Soraka'ları yok orada. Soraka'sı oynamak zorundalar. Soraka herkese can basıyordu. Kayn bakın ister istemez şu an oyundan düşüyor. Hemen Hasaki'ye gidelim, tekleyelim. Hasaki bakın fazla açılmış. Önde olduğunuz zaman arkadaşlar Shaco'nun kesemeyeceği, öldüremeyeceği hiçbir karakter yok. Gönlünüzce istediğinizi gidip tekleyebilirsiniz. Böyle bir hasar yok çünkü. Yani güzel. Ya 3'e 1 takası düşünürsek gayet güzel. Ki spell de aldım arkadaşlar üstüne. Bana adam exhaust attı. Gayet güzel. Kayn öldüğü için de bizimkiler Drake'i alacaklar. Drake de son Drake. Bitti oyun. Bu kadar.
Enemy has been slain.
Shaco böyle kanser bir karakter. Dakika 27 olmuş. Hatta 28 ikinci kere öldü. Drake'ten sonra da Baron alırız. Sonra artık R'ye basınca bizim takım uçmaya başlar. Ebediğim bitmedi. 2100 gold gerekiyor ebediyi bitirebilmem için. Burada ebedi yerine GA da alabilirsiniz. Guardian Angel da alabilirsiniz. Yani koruyucu melek. Bunu neye göre seçeceğiz arkadaşlar? Rakip takımda çok fazla CC varsa, teamfight'a girildiği zaman birileri mutlaka ölmek zorunda kalıyorsa ya da sizin takımınızda kimse teamfight'ı başlatamıyorsa, engage atacak, fight başlatacak bir karakteriniz yoksa arkadaşlar, siz Shaco'yla koruyucu melek alıp fight'ın içerisine girip orada intihar bombası gibi ölebilirsiniz. Bu sizin çok işinize yarar. Ne olur girersiniz Necati ile beraber verebildiğiniz mi? Hatta göstereyim. Ebedi kılıçta çok oyunum var zaten. Göstereyim. Şu baron alınsın. Alamadı değil mi bizim takım? Koşalım o zaman.
Bakın intihar bombası gibi gideceğim. Deminki Kayn'i kestiğim gibi birilerini keseceğim. Sonra ben onları kestiğim için benim üzerime de siperler ve ultiler atıldığı için takım arkadaşlarım çok rahat bir şekilde fight'ta kendilerine pozisyon bulacaklar ve fight'ı kazanacağız. Tabi burada böyle 5 kişinin içine girmeyeceğiz. 5 kişinin içine girilmez. Nasıl bu kadar hardcore fight'ı kaybettik hiçbir fikrim yok ama fena kaybettik yani. Neden öyle oldu? Syndra önden yakalandı, teklendi. Sonra Kennen'ın üzerine çıkmaya çalıştık. Ben arka tarafa bakmadım. Soraka'ya. Benim Soraka'yı kesmem lazım arkadaşlar. Soraka'yı kesseydik hiç böyle bir şey olmazdı. Soraka'yı kesmediğimiz her saniye bize böyle eksi olarak geri döner. Adam beni yani ADC'lerini kestim. Döndüm Soraka'yı da kestim. Çok güzel. İşte olması gereken bu arkadaşlar. Hani ille de cellat olmasına gerek yok. Arkaya sarktık. Adamları yorduk. Bitirdik oyunu. Olay bizdeydi yani. Ben zaten Soraka'yı arkadan yakaladığımda eziyet edip öldürebiliyorum rahat bir şekilde. Aynen öyle oldu. <clears throat> Bir taneden fazla hata yapmadık arkadaşlar. Gayet güzel. Tam da anlattığım gibi temiz bir maç oldu. Bitti ya. Bitti. Atak speed'im 1.92 çünkü. Yani trollemesen de vursan. Yani neden <laughs> beni bir kere daha niye öldürttürüyorsun ya? Hasar tablosunda görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben 26k vurmuşum. Olması gereken o çünkü biz fight'a girdiğimizde 1-1,5 saniyelik bizim saldırmak için bir vaktimiz var Shaco oynarken. İşte Soraka'ya da 1,5 saniye vuruyorum. Ashe'e de 1,5 saniye vuruyorum. Hasar bu direktman tek attığımız için fight'ta da durmuyoruz. Çünkü durulacak bir karakter değil, kırılgan bir karakter. Takıma baktığınız zaman da en çok ben vurmuşum zaten. Kasılan paraya da bakacak olursak arkadaşlar en çok parayı biz kasmışız. Kayn bizden önde başlamasına rağmen Kayn'den de önde kasmışız parayı. 4 kere ölmüşüz. Bir Elayja klasiği dedik. Oyunun sonunda bir tur daha öldük. <laughs> Yapacak bir şey yok. Olmadan olmuyor. Dedim ki bu sefer base'e girmeyeyim, ölmeyeyim dedim. Yine de öldüm. Olacağı varsa oluyor demek ki. Ne yapalım? Adet haline geldi. Biz de alıştık artık yani, bir şey diyemiyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar like'larımız düşmüş.
Like atmayı hatırlatmam gerekiyor. Hatırlattığım zaman çünkü like'ların bayağı bir miktarı artıyor. Like atarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi Twitch'te partnerliği almışız. Gelen arkadaşlara destek veren herkese çok teşekkür ederim. Şurada şöyle bir Twitch linkini Furkan gösterebilir size. Eğer yayınlara gelmek isterseniz tekrardan söyleyeyim. Pazartesi, çarşamba, cuma ve cumartesi günleri saat 9'da yayındayız arkadaşlar. Yarın akşamleyin saat 9'da yayındayım yani. Gelmek isterseniz yayınlarda da Shaco oynuyorum. Hatta rank kasıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bu akontu şu anda plat yaptık. Diamond'a doğru ilerliyoruz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah, look at me, look at me, look at me, yeah, fuck on me, yeah, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, yeah.